Merhaba arkadaşlar. Az önce Vlad ve Niki çekiyordum. Yanlışlıkla videoyu sildim. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi ne yapacağım ben?
Aa, anahtar verdi.
Gitmek istedim. Dur, dur bir şey yapma.
Vlad, Niki nasılsınız?
Çok kötüyüz. Ha, olta.
Ee, merhaba. Kızdın mı? Neden konuşmuyorsun?
otuz dokuz elli iki.
Hemen yerini kaptı.
Tamam. Ne? Hmm. Hop şuradan. At at at. At. Chia chiu. Chiu chichu chichu. Chiu chu chu chichu chichu. Chiu chichu. Çin chichu.
Alican nerede acaba?
Of. Lan bir tane kaldı. Ama onu da vurdum. Aa, mavi anahtar.
İşte buldum seni Alican.
Ne var bunlarda? Ha, kokonat.
Çok komik uyuyor. Alican.
Ha, bekle, oltayla bunları tutacağız.
Alican. Hadi uyan. İçeri girmeliyiz. Alican.
Bunlar. Bu ne?
Neden bu uyanmak bilmiyor? Seni de burada bırakamam.
Tamam. Bundan hop. Bu ne? Yaptık mı? Evet, tüm anahtarları topladık mı biz? Bu. Bakayım. Şunlarla ne yapacağız bilmiyorum. Kurabiye çıktı. Bu ne? Anahtar mı bu? Yok. E burada da artık yıldız. Mavi. Kırmızı.
Acaba köpekçik buradan gitti mi?
Bir.
Zaten etraf çok karanlık. Ben onu göremiyorsam o da beni göremez herhalde.
Ha? <laughs> Bir kibrit yaşasın. Hmm.
Ne yapacağım?
Etrafta pek bir şey görünmüyor. Galiba bitmiş.
Acaba bu dartla ne yapacağım?
Ama bu yazılar eski köstebekçe.
Mavi?
Ve kırk orman kilidi. <laughs> Sanırım, sanırım bir işaret buldum. <laughs>
Bununla bir şey var mı? Bununla ilgili. Ne yapacağım aga ya ben? Bekle abi. He. Bir tane eksik, bir tane, bir tane. Ha, şurada. Allah. Bunu koyunca buraya. Aa, sarın. Şu ne? He, şimdi anladım.
Acaba dün geceki içinde ne yazıyordu?
E arkadaşlar reklam çıktı, unuttum arkadaşlar ya.
Mutlaka öğrenmenin bir yolunu bulmalıyım ve bunu tek başıma yapmalıyım.
He.
Yoksa babamlar yine uzaklara gidebilir.
E şimdi bak şimdi
Boya!
Ha, Süslü sen miydin?
neymiş? Şimdi kırmızı, yeşil, ma mavi.
Bir şey mi oldu?
Yok.
E Bursa'ydı.
Bebeği gördün mü?
Görmedim.
O zaman bana yardım et.
Hı?
Bebeği bulup babamların yanına gitmemiz lazım.
He bekle.
Neden?
Yazın burada kalacağımız için babam bize ev yapmaya karar verdi. Ayrıca hem büyük hayvanlardan hem de Alican'dan korunmuş olacağız.
Bir,
<laughs>
Ha? Senin neyin var? Sevinmedin mi?
Ee, sevindim tabii kardeşim. Ee, çok sevindim. Ee, hadi bir an önce gidelim.
üç, bir, iki, bu mu üç? Üç. Böyle mi?
Seni firfil seni. Burada mıydın?
Her yerde seni aradık bebeciğim.
A.
Süslü, sen bebeği annene götür kızım.
He. Yedi, iki, beş.
Şimdilik burası en güvenli yer. Babayla konuşabilirim.
İki, bu da beş.
Bunu ben çizdim. Ne düşünüyorsunuz?
He.
Bu bir ağaç ev. Köstebek baba, harikasın.
Yedi.
<laughs>
Aa, yine gelip buraya yatmış.
Ay. Heh. Siz benim afacanı uyandırın.
Bu ne?
Ben ekmek tabağını getireyim.
Ha, bekle. Salyangoz. Ha, bekle. Kalp bir. üç, dört, beş. beş. Bek.
Alican, sabah oldu.
Do you want to learn piano and have fun at the same time?
Bunu da amma ağırmışlar.
Then download the Simply Piano app.
Kahvaltı zamanı kalk hadi.
The app works with any piano or keyboard. Just put your mobile device here.
Onları uyandırır biliyorum.
Bu ne? Kurabiye.
Köstebekler, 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 teyzelerim, dayılarım, köstebekler, rahat bırakın onları. Köstebekler. Ne var? Neye gülüyorsunuz? Sana gülüyoruz. Merak etme, köstebek falan da yok.
Endişelenmene gerek yok. Uyanman için zilleri çalan bizdik.
Tamam o zaman. Of, sofraya bak. Çok acıktım. Günaydın oğlum.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Günaydın. Yumurtamız eksik. Hadi kümese bakın bakalım, taze yumurta var mı? Tavuklar yumurtlayınca hemen yiyebilir miyiz?
Elbette. Hem de sıcak sıcak.
Kokonat sekiz.
O zaman herkes kendi yumurtasını alsın gelsin bakalım.
Kalp bir.
Hadi.
Hadi.
Pelin sen dur. Niyeymiş? Tavuklar seni gagalayabilir.
Duolingo ile yeni bir dil öğrenim yolculuğuna başla.
Cins erkeklere göre sen dur.
Uzmanların tasarladığı Duolingo'nun yeni rotası konuşma, dinleme, okuma ve yazma becerilerini geliştirip gerçek hayattaki hedeflerine ulaşmanı sağlar.
Sen bekle.
Eğlenceli.
Ne şu reklam işini?
Köstebek'e gittiğimizde bana da ağaç ev yapar mıyız?
Ne alaka?
Hem de en güzelinden yaparız.
Güneş batar karşımda, izlerim balkonumda.
Abi.
<laughs> Tavuklar şarkımızı sevdi galiba. <laughs> Köstebek'e gitmek için bir kez daha sabırsızlanıyorum. Ha, peki bu ağaç evi nereye yapacağız?
Kösten amcayla babam en uygun ağacı arıyorlar. Sen ne düşünüyorsun Boyo?
Ne, ne, ne konuda?
Ağaç ev konusunda.
Güzel.
Sadece güzel.
De geleceğim.
Hayır oğlum, siz daha sonra geleceksiniz.
Senden ayrılmak istemiyorum babacığım.
Nerede kalmıştık?
İstemiyorum.
Ama sonunda kavuşacağız.
Salyangoz bir.
Bir kez daha ailemden ayrılmak istemiyorum işte. Onlara ağaç kavuğundan bahsetmemek daha doğru. Üzgünüm baba.
üç.
Sakın bir tavuğun altından yumurtasını almaya kalkma. Seni gagalar. Sezdirmeden bir etrafa bakın. Gezmeye çıkmış tavuk mutlaka vardır.
Şşt, birileri geliyor.
Ha? Saklanın.
Balı unutmuşuz.
Aa, duvardaki rafta göreceksin, al da gel.
Çocuklar yumurtaları alabilirler değil mi ha?
Alırlar, alırlar. Sen de ne severdin kümesten yumurta toplamayı.
<laughs>
Ama hep de kırardın. <laughs>
Kim, ben mi kırardım?
Arkadaşlar ben bunu bulamadım.
Ben sapasağlam getirirdim de sen pişireceğim diye kırardın.
Yok canım. Bir kere bile kırmışlığım yoktur benim.
Hmm. Hmm. Hmm.
Şimdi de gitmemek için zor duruyorsun da.
A.
Bakma sen.
Feride, sen eskiden şeftali reçeli yapardın.
Aa, hala yapıyorum.
Hmm, hadi getir de yiyelim. Hadi. Özledim gerçekten.
bir, iki, üç, dört,
<laughs> Getireyim tabii. Yeter ki sen iste.
bir, iki, üç, dört, beş,
Pelin de balı bulamadı galiba. Dur bakayım ben.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çözdüm.
Alican gelir şimdi. Burada ne işiniz var?
Konuşmamız lazım.
Tamam. Ağaç kovuğunda buluşalım. Hadi, hadi, hadi. Yürüyün.
Ana.